İyi bayramlar canım.
İyi bayramlar hayatım.
Anneciğim, anneciğim, bayramın mübarek olsun. Elini öpeyim. Sağ ol yavrum, senin de bayramın mübarek olsun. Babacığım, senin de bayramın mübarek olsun. Senin de elini öpeyim. Yanacıkları da öpelim.
Al bakalım, bu da sana bayram harçlığı yavrum.
Aa, teşekkür ederim baba. Ben de vereyim kızıma bayram harçlığı. Al bakalım yavrum. Sağ ol anneciğim. Al bakalım. Bir de çikolata yesin kızım, bayram çikolatası. Ha. Hmm. Çok nefis.
Canım, Ömer'lere ne zaman gideceğiz bayramlaşmaya?
Hayatım baksana, bizim ufaklık daha uyuyor. Uyandıralım da gidelim. Kızım, kızım. Aşkım fıstığım, hadi kalk artık. Bugün bayram. Seni uykucu. Hadi kızım. Kalk hadi uyan. Ah, çok uykucu bu kız. Öykü nerede hayatım? Anne ben buradayım. Ha, mutfakta mısın kızım? Tamam. Kardeşini kaldıramıyorum daha. Anne, ne oldu ya? Sabah mı oldu? Kızım öğlen olacak neredeyse. Hadi kalk, bugün bayram, bayramlaşmaya gideceğiz. Aa, bayram mı bugün? Tamam o zaman. Öykü nerede anne? Öykü mutfakta. Hadi Öykü'nün yanına git. Elinizi yüzünüzü yıkayın. Hazırlanın, sonra çıkalım. Ömer amcanlara gideceğiz. Aa, oley yaşasın. Zeynep'le oyun oynarız. Günaydın Öykü. Günaydın Asya. Ne kadar uyudun ya öyle? Ne yapayım? Ben uykuyu seviyorum. Aa, masanın üstündekiler ne böyle? Ah, rengarenk şekerler. Anne şeker yiyebilir miyim? Kızım şeker yiyeceksin de daha kahvaltı yapmadın. Şu an yiyemezsin. Kahvaltını yap öyle. Aç karnına olmaz. Aa, tamam anne. O zaman bayramlaşmaya gidip geldikten sonra mı yapacağız kahvaltımızı? Evet kızım, hemen bayramlaşalım, sonra eve gelir bir şeyler yeriz. Tamam anneciğim. Öykü sen yedin mi şekerlerden yoksa? Yo, ben yemedim. Tamam. Bunlar hem misafir için. Ha, biz de yeriz ki. Hadi anneciğim ben gidiyorum, elimi yüzümü yıkayayım.
Tamam. Ben de elimi yüzümü yıkayayım. Gerçi ben hazırlanmıştım bile. Bayramlık elbisemi de giydim. Öykü, sana ne kadar güzel elbise almışlar. Olsun Asya, senin de elbisen çok güzel. Bayıldım ben, pembe rengi çok seviyorum. Evet, benimki de güzel. Anne hadi biz hazırız. Çıkalım artık. Zeynep'lere gidelim. Tamam kızlar, hadi hazırsanız gidelim. Hadi bakalım çocuklar. Hadi gel Öykü. Tamam, geliyorum.
Hayatım kapı çalıyor, ben kapıyı açmaya gidiyorum.
Aa, Zeynep komşu teyzenler geldi galiba. Oley!
Aa, buyurun, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ömer. İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Geç geç içeri.
Merhaba. İyi bayramlar. Ay, iyi bayramlar şekerim, hoş geldin. Hoş geldin komşu teyze. İyi bayramlar. İyi bayramlar tatlı. Gel seni bir öpeyim. Otur otur tatlım oraya. Tamam. Komşu teyze, kızlar nerede? Geliyorlar, kapıdalar kızım.
Hoş geldin. Hoş bulduk Ömer. Bayram mübarek olsun. Senin de dostum. Geç geç içeriye. Merhabalar, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar kızım.
İyi bayramlar amca.
Kızlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk amca. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Elinizi öpelim.
Sağ ol kızım, el öpenlerin çok olsun.
Ben de öpeyim amca.
Sağ ol kızım. Hadi geçin bakalım içeri kızlar.
Zeynep merhaba, iyi bayramlar. İyi bayramlar arkadaşım, hoş geldin. Hoş buldum. İyi bayramlar Zeynep. İyi bayramlar Asya.
Ne güzel giymişsiniz siz böyle. Bayıldım elbiselerinize. Sen de öyle çok güzel giyinmişsin. Hem de annenle aynı kıyafetleriniz. Biz de bayıldık. Evet, çok güzel, çok uyumlu giyinmişsiniz. Ben de bayıldım elbiselerinize. E, tatlım bugün bayram ya. Böyle anne kız uyumlu olalım istedik. Çok güzel düşünmüşsünüz. Kızım hadi misafirlere kolonya ile çikolata tut bakalım. Tamam anneciğim. Önce senden başlayayım amca. Sağ ol kızım. Sen de al bakalım Asya. Sen de al komşu teyze. Sen de Öykü. Anneciğim sana da vereyim. Babacığım sana da vereyim.
Sağ ol kızım.
Çikolatalardan da ikram edeyim.
Sağ ol kızım.
Al Asya, sana da vereyim. Hı, çok nefis. Komşu teyze. Sağ ol kızım. Öykü. Sağ ol Zeynep. Anneciğim, çikolata alır mısın?
Alırım tabii yavrum.
Babacığım. Ben de bir tane atayım ağzıma.
E, ne yapıyorsunuz bakalım? Daha daha nasılsınız?
İyiyiz canım, sen nasılsın? Biz de iyiyiz valla. Bayramda işte.
Biz de önce size gelelim dedik. Ne de olsa komşuyuz. Sağ ol Ömer'cim ya. Biz size gelecektik. Önce siz davrandınız. İyi yaptınız.
E, ne içersiniz? Bir şey de ikram edelim. Karnınız açsa yemek falan yiyin. Komşu teyze, daha biz kahvaltı yapmadık valla. Yan yana oturuyoruz diye hemen geldik size. Aa, öyle şey mi olur? Hemen size bir şeyler hazırlayayım. Aa, yok yok, boş ver, zahmet etme. Olur mu canım? Çocukların karnı açmış. Ne yiyeceksiniz çocuklar? Ee, anne. Tamam hadi bir şeyler yiyin o zaman. Size sandviç hazırlayayım mı çocuklar? Olur, çok severiz. Tamam o zaman. Ben gideyim mutfağa, hemen size sandviç hazırlayayım. Aa, lütfen siz yabancı değilsiniz. Karnınız açsa söyleyin. Siz ne alırsınız? Ee, biz de birer çay alabiliriz aslında. Tamam olur. Ben gideyim hemen mutfağa, size bir şeyler hazırlayayım. Kızım sen de geç arkadaşlarına oyna istersen. Tamam anneciğim.
Asya, Öykü, odama gidelim mi? Evcilik oynamaya. Aa, olur. Annem odamıza getirir yiyecekleri. Evet, hadi gidelim. Hadi gelin arkadaşlar.
Aferin kızlar, güzel güzel oynayın, tamam mı, kavga etmeden.
Yok baba, biz çok iyi anlaşıyoruz zaten. Ben gideyim oyuncaklarımı getireyim kızlar. Buyurun, çaylarınızı getirdim.
Sağ ol.
Hmm, çayın çok lezzetli olmuş. Gelen giden olur diye yeni demlemiştim ben de. Afiyet olsun. Hayatım, sen ister misin çay?
Yok hayatım, ben istemiyorum şimdi.
Tamam. Kızlar, oyuncakları getirdim. Bakın. Burada bir balık var. Ha, ne güzelmiş. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Aa, zebra ne kadar güzel. Kaplumbağa da çok güzelmiş. Niloya'nın tospiğine benziyor. Aa, burada uçan bir ördek var. Oo, uçuyor. Çok güzel oyuncaklarım var. Kızlar, size yiyecek ve içeceklerinizi getirdim. Alın bakalım, buraya bırakayım. Hadi bakalım, karnınızı güzelce doyurun. Teşekkür ederiz komşu teyze. <gasps> Oo, komşu teyze bize neler hazırlamış böyle. Kızların yiyeceklerini verdim. Ay sağ ol canım ya, niye zahmet ettin? Eve gidecektik birazdan zaten. Onlara kahvaltı hazırlayacaktım. Olsun canım. Buradan da direkt başka yerlere gidersiniz bayramlaşmaya. Eve uğramanıza gerek kalmaz.
Herkese iyi bayramlar.
Bayramınız mübarek olsun. İyi bayramlar.
İyi bayramlar arkadaşlar.
İyi bayramlar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.